Şu anda ülkemiz e, gün geçtikçe daha da
İş adamı ve siyasetçi Hakan Kılınç ekonomiyle ilgili önemli açıklamalarda bulunarak ülke ekonomisi batmış durumdadır yorumunu yaptı.
şu anda ülkemiz e, gün geçtikçe daha da e, kötü günler bizi bekliyor ve daha kötüye gidiyor.
Kılınç konuşmasında bizatihi şahit olduğum durumlar ve bu gördüklerim maalesef üzülerek söylüyorum ki ülke ekonomisinin bittiğini gösteriyor. Bir anne ve baba düşünün ki çocuğuna gofret ya da bisküvi alamıyor. Bundan daha acı bir durum olamaz dedi.
E, ben de şu anda e, tam da bu ekonomik krizin içerisinde bir iş insanı olarak e, marketimde insanların nasıl aciz duruma düştüğünü gözlemleyebiliyorum. Bugün insanlar ne yazık ki çocuklarına en basiti e, gofret ve bisküvi bile alamayacak bir duruma gelmiş. E, ne yazık ki yetkililer, e, mevcut iktidar e, bu anlamda e, yirmi yıldır sınıfta kaldığı gibi bu zor süreçte de e, sınıfta kaldığını zaten herkes malum ortada gözüküyor. Ekonomik kriz genelde buna iktidar cephesinde e, global dünyada yaşandığını söyleniyor. Evet, doğru. E, global olarak dünya ekonomisinde sıkıntılar var. Ama bu ekonomik sıkıntılar bizim ülkemizde çok daha fazla. Bunun da tek sebebi yirmi yıllık e, mevcut A K P iktidarı. Çünkü yirmi yıllık mevcut A K P iktidarının yaptığı tek şey yirmi yıl boyunca e, ülkemizdeki bütün e, kaynakları e, kendi yandaşlarına aktarmasıyla üretimden uzaklaşıp tüketici bir topluma döndüğümüzden dolayı ülkemizde ne yazık ki bu global krizi daha çok hissediyor bizim vatandaşımız. E, bu çözüm noktasında e, önümüzde Cumhuriyet tarihinin en önemli bir seçimi var. Ben buradan tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Gelin Cumhuriyet tarihimizin en önemli seçiminde elinizi vicdanınıza koyarak bu ülkemizin bu kötü gidişatına sandıkta bir cevap verelim ve durduralım. Kötü günler bizi bekliyor ve daha kötüye gidiyor. Ben de